Altyapısı olmayan bir kent gelişmeye hiçbir zaman için açık olamaz. Bugün de Manyas'tayız. Yatırım adına hiçbir şey yapılmamış. Hiçbir şey. Baski borç yükünün altına sokulmuş ancak ortada yatırım diye bir şey yok. Eski yönetimin bize bıraktığı büyük ağır borç yüküne rağmen asla ve asla halkımızı mağdur etmeyeceğiz. Bakın Manyas'ta 3000 metre asbestli yani zehirli boruların alternatif hatlarını çektik, tamamladık ve depomuzu da yeniledik. Yani istersen yapılıyor. Ama milletin parasını babalarının paralarından daha rahat harcarlarsa işte 60 yıllık zehirli asbestli borularla vatandaşımızı zehirlerler. Bütün ilçelerimizde vatandaşımızın sağlıklı suya ulaşımını teker teker en kısa sürede tamamlayacağız. Hiç merak etmesinler. Çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Balıkesir'imiz dönüşüyor, Balıkesir'imiz değişiyor ve Balıkesir'imiz sağlıkla güzelleşiyor. Yapmak istenince oluyormuş. Yüksek yoğunluklu polietilen boru. İşte bu boruyla vatandaşlarımız o zehirli suyu içmek zorunda kalmayacak.